Merhaba arkadaşlar, bugün harika ve kolay mı kolay bir tiramisu hazırlıyoruz. üç bardak sütümüzü tenceremize aldık. Üzerine yarım bardak şeker ekliyoruz. iki yumurta sarısını üzerine ekliyoruz ve iki dolu kaşık nişasta ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sonra ocağımızın altını açıp harika bir kıvam almasını bekliyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket labnemizi ekleyip karıştırıyoruz. Altını o ara kapatıp şekerli vanilini ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Birazcık e, sıvı gibi olabilir ama dolapta durdukça çok güzel bir kıvam alacaktır. E, birkaç saat bekletebilirsiniz. Vakti olanlar bir saatte bekletebilir ve çok güzel bir kıvam alıyor. Tadını size anlatamam. O kadar güzel ve enfes ki gerçekten denemelisiniz. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum.